Çok çalışırsan zengin olursun. Hepimizin beynine küçükken böyle kazındı. Baba dedi ki, oğlum sen oku, çok çalış, ekmek elden su gölden olmaz. Anne dedi ki, aman kızım para kolay mı kazanılıyor, el aleme muhtaç olmayalım. Öğretmen dedi ki, başarılı olursan iyi maaş alırsın. Hepsi iyi niyetliydi. Ama hepsi yanlış bir masalı tekrar edip durdu. Bak etrafa. Maden ocağında sabahın köründe toprağa giren adam var. Çöp toplayan var. Gece gündüz dükkanında oturan var. Hepsi çok çalışıyor. Hepsi tırnaklarıyla kazıyor. Hangisi zengin? Çoğu sabah kart basıp akşam kart basarak hayatını yiyor. Emekli olunca belki bir çay parası kadar maaşı kalıyor elinde. O kadar yıl boyunca kan ter gözyaşı. Cebine giren bir avuç para. Çünkü mesele çalışmak değil. Çünkü mesele kaç saat uğraştığın değil. Mesele zihniyet. Zihnin fakirse, milyar dolarlık fırsat gelse bile eline, sen onu zaten harcarsın, kaybedersin, elinden uçurursun. Kendini sabote edersin, farkında bile olmadan. Fakirlik zihniyeti sana ne söyler biliyor musun? Paran olursa başın belaya girer. Çok paran olursa insanlar seni sevmekten vazgeçer. Parayı bulursun ama mutluluğu bulamazsın. Bütün bu fikirler sana ait bile değil. Annenin, babanın, mahallenin, televizyondaki dizinin sana yüklediği kodlar. Sen onları gerçek sandın, onlar senin geleceğini ipotek etti. Şimdi basit bir örnek düşün. Bir çiftçi tarlasını sürmek için sabah 4'te kalkıyor. Toprağı kazıyor, saban sürüyor, tohumu ekiyor ama o toprak tuzluysa, verimsizse, su tutmuyorsa istediği kadar uğraşsın, ürün alamaz. Çiftçinin emeği boşa mı gitti? Hayır. Ama toprağı yanlış. Senin de beynin o toprak, fakir düşüncelerle doluysa, üstüne ne kadar çalışmayı ekersen ek, hasat kuru ot olur. Sonra şaşırıyorsun. Ben niye zengin olamadım? Niye hala kira ödüyorum? Niye hala borç ödüyorum? Çünkü zenginlik ilk önce hesap cüzdanında başlamıyor. Kafanda başlıyor. Senin beyninde, senin toprakta. Bak milyoner insanlara. Adamlar öyle sabah 6'da kalkıp 15 saat çalışmıyor. Onların beyinleri çalışıyor. Fırsatları görüyorlar, riskleri hesaplıyorlar, parayı nereye koyacaklarını biliyorlar. 1 lira 10 lira oluyor. Sen hala acaba çok çalışırsam terfi eder miyim diye umut ediyorsun. Onlar acaba paramı nereye koyarsam katlanır diye bakıyor.
Bu yüzden %95 zihniyet, %5 aksiyon diyorlar. Çünkü o %5'lik hareket bile beynin sağlamsa çarpan etkisi yapıyor. Ama beynin fakirse %100 çalışsan bile o testere hep yanlış kesiyor. Ve sen fark etmeden hep aynı masada oturuyorsun. Eğri, büğrü, yamuk.
Zenginliğe kapı açan zihniyet nasıl olur? Sen hala paranın hesap makinasıyla, Excel tablolarıyla büyüdüğünü mü sanıyorsun? Paranın büyüdüğü yer orası değil. Para önce kafanın içinde çoğalır. Orada filizlenir, orada meyve verir. Eğer senin kafanda hala para kötüdür, insanı bozar, herkesin gözüne batar kodları varsa, istediğin kadar çalış, kazan, yine kaybedersin. Bak basit bir örnek. Bir adama piyangodan 10 milyon lira vuruyor. Herkes oh diyor, yırttı. 3 yıl sonra aynı adam iflas etmiş borç içinde. Neden? Çünkü kafası hala 5000 lirayla geçinmeye programlı. Sen o kafaya milyar versen yine fakirleşir. Çünkü beyin parayı kabul etmiyor. Parayla huzursuz, parayla kavgalı, parayı tutamıyor. Zengin zihniyet dediğin şey havalı laflardan ibaret değil. Çok basit. Zengin zihniyet parayı sever, ona değer verir, parayı suçlu ilan etmez. Fakir zihniyet parayı sinsi bir düşman gibi görür. Bir yandan ister, bir yandan ondan korkar. Tıpkı elektrik tellerine yaklaşmaya korkan kedi gibi. Yaklaşır, bakar, dokunamaz, hop geri kaçar. Senin etrafında mutlaka vardır. Parası olan insan değişir. Çok para haramdır. Zenginler mutlaka birini kandırmıştır. Bu cümleler ağzından çıkarken fark etmiyorsun ama beynine çivi gibi çakılıyor. Sonra gerçek hayatta ne oluyor biliyor musun? Sen farkında olmadan bu düşüncelerden kaçmaya başlıyorsun. Zengin olmamak için çabalıyorsun resmen. Para kazandıracak fikirlerden uzak duruyorsun. Risk almıyorsun, yatırım yapmıyorsun, daha fazlasını istemiyorsun. Çünkü içindeki o eski kodlar diyor ki fazla para göz çıkarır. Bir düşün. İki insan aynı fırsatı yakalıyor. İkisine de elmas gibi parlak bir iş teklifi geliyor. Biri diyor ki süper, ben bunu değerlendiririm, büyütürüm. Öbürü diyor ki ya batarsam, ya dolandırılırsam, ya param biterse? Hangisi zengin olur sanıyorsun? Tabii ki korkmayan. Çünkü zihniyet fırsata nasıl bakıyorsa sonucu da o belirliyor. Para zihninde rahat hissediyorsa cebinde de rahat kalıyor. Parayla aran gerginse o da kaçıyor.
Zenginlik dediğin önce kendine ne söylediğinle başlıyor. Kendi kendine mırıldandığın cümlelerle. Günde belki 100 kere bu pahalı, alamam, bana göre değil, keşke param olsa diyorsun. Farkında bile değilsin. Beynine fakirlik çivilerini her gün çakıyorsun. Sonra da neden daha fazla para kazanamıyorum diye şaşırıyorsun. Bir bina yapmak için önce temel kazarsın. Toprağa iyice oturtursun. Temel kayalık değil, sağlam değilse en lüks binayı da diksen bir gün çöker. Senin zihnin o temel işte. Para da o binanın tuğlaları. Sen daha zihin temeli atmadan nasıl tuğla üstüne tuğla koymayı bekliyorsun? Ve asıl komiği ne biliyor musun? Fakir insanlar parayı küçümsemeyi marifet sanıyor. Ben paraya önem vermem, param olmasa da olur, gönlüm zengin. Güzel laf. Ama cebin boşsa bir noktadan sonra o gönül de sıkışıyor. Çünkü market parasını, kira parasını, elektrik faturasını gönlün değil, paran ödüyor. O zaman gönlün daralıyor işte. Parayla kavga eden zihin, paraya kapıyı kapatır. Kapı kilitliyse para uğramaz. Sen daha zihninde o kapıyı açmayı öğrenemedin ki. Belki de bu yüzden hala aynı noktadasın.
Zihniyet değişmezse aksiyon çöp olur. Eline altın tepsi içinde tam önüne serilmiş bir fırsat geldiğini hayal et. İş garantili, para garantili, risk sıfır. Sen ne yaparsın? Harekete geçer misin yoksa tereddüt eder geri mi çekilirsin? Çoğu kişi ikinci seçeneği tercih ediyor. Ya olmazsa, ya başarısız olursam, ya iflas edersem korkusu sarmış dört bir yanını. Sonra o fırsat cesaret eden başkasına gidiyor. Sen olduğu yerde kalıyorsun, aynen aynı rutinde. Aksiyon dediğin aslında yürüyen ayakların. Ama o ayaklara yön veren beyin. Eğer zihnin fakirse, sana güç vermiyorsa, o aksiyon hep yanlış yöne koşar. Sonra şaşırırsın. Ben niye hala borçluyum? Niye hala başarısızım? Sebep aksiyonun değil, aksiyona yön veren zihnin. Bir şoför düşün, elinde son model bir araba var ama şoför kör. Nereye giderse gitsin, arabayı duvara ya da başka bir tehlikeye çarptırır. Araba ne kadar kaliteli olursa olsun, şoför körse arabadan ne fayda? Aynı şekilde aksiyon da arabadır, zihnin şofördür. Zihniyet fakirse en iyi iş planı, en net strateji bile çöpe gider. Hani derler ya, fırsatlar ayağına gelir. Gelir ama sen ayaklarını oynatmazsan ne olur? Ya da ayağın geri çekilirse fırsatlar başka kapıya gider. Fırsatlar zihnin seni harekete geçmeye ittiği an değer kazanır. Beynin sana söylediği cümleler çok önemli. Yapamam, benim için değil, başarısız olurum. Bunlar seni geri çeken, frenleyen sesler. Çoğu insan farkında olmadan bu seslere teslim olur. Aksiyon alsa bile tereddütle, korkuyla, yetersizlikle yapar. O aksiyon, aksiyon olmaz, topallayan ayak olur.
Bir çiftçi düşün, her gün tarlasını sürüyor ama toprak verimsiz, su yok, emeğinin karşılığı gelmez. Çünkü toprak şart değil. Aynı şekilde aksiyon da boş zihinle verimsizdir. Sen aksiyon almasan hiçbir şey olmaz demiyorum. Ama aksiyonun sonucu zihnine bağlıdır. Zihnin çürükse aksiyonun lağımda balık gibi kalır. Zihnin sağlamsa aksiyonun küçük bir kıvılcım gibi ateşi büyütür. Biraz daha açayım. Zihniyet değişmeden aksiyonun değeri kafasız atılan ok gibidir. Yönsüz, savrulan, hedefsiz. Çarpacağı hedef yok. Ama zihin sağlam, amaç netse küçük bir ok bile hedefi delip geçer. Bir örnek daha. Adam iş kuruyor. Zihniyet fakir. Ya batarsam korkusu her an yanında. Her müşteriye şüpheyle bakıyor. Yatırım yapmaya korkuyor. Sonuç? Ya çabuk biter ya da hiç büyümez. Başka biri aynı işi yapıyor. Zihniyet zengin, başaracağım inancı tam. Risk alıyor, hata yapıyor ama ders çıkarıyor. İş büyüyor, kazanç artıyor. İşte fark bu. Aynı aksiyon değil, aksiyonu taşıyan zihnin gücü.
Peki, nasıl %95 zihniyet değişimi sağlarız? Önce şunu kabul et. Beynini değiştirmek zor iş. Sen yıllardır aynı programlarla, aynı kodlarla çalışıyorsun. O kodlar kolay kolay değişmez. Ama değişmeli. Yoksa zenginlik hayalin rüya olarak kalır. Düşün, bilgisayarın eski yazılımla takılıyor, yavaş, donuyor, programlar açılmıyor. Yazılım güncellemeden nasıl düzelir? Aynı senin beynin. Şimdi sor kendine. Bugüne kadar ne okudun? Hangi videoları izledin? Kimlerle vakit geçirdin? Senin beynin oradan aldığı mesajlarla şekillendi. Fakirlik mesajları mı aldın? Para haramdır, para kötü şeydir, zenginler kötü insanlardır. Eğer öyleyse beynin bu mesajlarla dolu. Kendini kandırma. Zenginlik zihniyeti önce eski düşünceleri çöp sepetine atmakla başlar. Bunu yapmazsan ne kadar aksiyon alırsan al, sonuç hüsran olur. Küçük bir örnek. Günde bir saat kitap okuyan biri düşün ama o kitap hep motivasyon, zenginlik, yatırım, girişimcilik hakkında. Bir diğeri var, kitap okumaz ama çevresi sürekli negatif, kıtlık zihniyetiyle dolu. Kim daha hızlı değişir? Cevap basit. Senin beynin içtiğin su gibi. Ne verirsen onu emer. Beyni yıkamak kötü bir şey değil. Burada yıkamak demek, yıllarca kazandığın yanlış inançları temizlemek demek. Beyin bir yazılım gibi. Yanlış programları kaldır, yenilerini yükle.
Bu süreç sancılı olabilir. Eski alışkanlıklar, çevrendeki insanlar itiraz eder. Sen değişiyorsun, biz kalıyoruz. Ama sen kalamazsın. Çünkü ya değişirsin ya kaybolursun. Bir diğer konu da kendinle konuşman. Kendi kendine kurduğun cümleler çok güçlüdür. Ben yapamam, ben hak etmiyorum, ben şanssızım. Bunlar zihin tuzaklarıdır. Fark et, yakala ve at dışarı. İşin sırrı bilinçli seçimler yapmakta. Günde en az bir defa kendine şunu sor. Bugün bana ne öğretebilirim? Bugün zihnimi nasıl besleyebilirim? Sadece izlemek yetmez. Okumak, dinlemek, düşünmek ve harekete geçmek gerekir. Kendini geliştirmek için disiplin şart. Bir oturuşta değil, günlük küçük adımlarla. Ve unutma, bu %95 zihniyet değişimi uzun vadeli bir yatırımdır. Sabır gerektirir. Ama yaptığın her küçük değişiklik yeni kapıların anahtarıdır.
%5 aksiyon ve %95 zihniyet olduktan sonra ne olur? Düşün bakalım. Zihnin tamamen değişti. Eskiden seni frenleyen, yapamam, başaramam diye bağıran o ses sustu. Yerini ben hak ediyorum, yapabilirim, kazanabilirim diye fısıldayan güçlü bir inanç aldı. Peki, şimdi ne oluyor? O %5'lik aksiyon fark yaratmaya başlıyor. O kadar küçük ki bazen fark etmezsin bile. Ama her adımda katlanarak büyüyor. Sanki toprağa atılan küçük bir tohum gibi. İlk başta minicik, görünmez, önemsiz ama zamanla kocaman bir ağaca dönüşüyor. Eskiden aksiyon almak zor gelirdi. Yapmalıyım ama korkuyorum. Başlamalıyım ama cesaretim yok. Şimdi ise aksiyonlar geliyor, geliyor, içinden geliyor. Zihinle kalp uyumlu hale gelince hareket etmek zorunlu oluyor. İnsanlar çoğu zaman aksiyonu şişirir. Ben harekete geçmeliyim der ama aksiyonun anlamını bilmezler. Aksiyon sadece hareket etmek değil, akıllı, bilinçli, istikrarlı hareket. Örneğin birisi diyor ki, her gün bir saat çalışacağım. Ama bir saat boyunca telefonuna bakıyor, dikkatini dağıtıyor. Bu aksiyon değil, zaman kaybı. Gerçek aksiyon, o bir saati %100 verimle kullanmak. Ya da yatırım yapacaksın diyelim. Her kuruşu dikkatle düşünmeli, riskleri hesaplamalısın. Rastgele atılan adımlar zarar getirir. Ama zihniyet doğruysa bu adımlar bile seni zenginliğe yaklaştırır.
Bunun sebebi şu. Zihniyet değiştiğinde beyin fırsatları görmeye başlar. Eskiden gözünden kaçan, "Vay be, bu iyi fikir" dediğin şeyler artık gözünün önünde durur. Seçimlerin değişir, davranışların değişir ve işte o zaman o küçük %5'lik aksiyon dev dalgalar yaratır. Büyür, çoğalır, kocaman sonuçlar doğurur. Ama şöyle de düşün. Zihniyet %95, aksiyon %5 dedik. Yani zihniyet olmadan aksiyonun hiçbir anlamı yok. Zihniyet olmadan koşarsan kendini yere çakarsın. Ama zihniyet tamamsa yürümek bile seni zengin yapar. Sonra ne olur? Hayat değişir. Sen değişirsin. Fırsatlar kapını çalar. Ama artık kapıyı açacak güç sende olur. Bunu unutma. Zihniyet senin içindeki gerçek güç kaynağıdır. Aksiyonsa o gücün dışa yansımasıdır. İşte dostum, bu yüzden önce zihnini değiştirmek şart. Aksiyon senin ateşin, zihniyetse o ateşi yakan odun. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan like atmayı unutma. Abone ol ve bildirimleri aç ki yeni videolar kaçmasın. Yorumlarda düşüncelerini bekliyorum. Senin hikayeni duymak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Başarı seninle olsun.